Murat Babacan yeni nesil çiğ köfteye geldik. Yeni nesil çiğ köfte arkadaşlar. Şöyle yağıyla cozur cozur sesler eşliğinde. Şuna bak.
Yaklaşık yirmi çeşit ürünümüz var.
Benim en fazla ilgimi çeken kiremitli kaşarlı. Bol sünmeli diyorsunuz. Bir de King Roll var.
Standart sushi mantığında yapılan sıcak soslu bir King Roll yapmış olduk.
Muhteşem üçlüyü kurduk o zaman, bir sofraya geçiyoruz.
Evet, evet.
Elinize sağlık.
Şimdi şovlu abi.
Çok farklı üç sunum. Çok merak ediyorum. Şununla başlayalım. Şöyle yağıyla cozur cozur sesler eşliğinde. Şuna bak. Kendilerinin yapmış olduğu üç farklı soslar çok lezzetli. Bol sündürmeli kiremitte çiğ köfte. Bu da çok güzel bir çalışma. Özellikle peynirle çok yakışmış. Bu da gençlerin seveceği tarzda. Kovada kumru arkadaşlar. Bu mekanı mutlaka deneyin diyorum.